Evet. Evet, evet. Su arkaya gidiyor. Kendi de arkam sıra bak. Buyurun.
Evet.
Buyurun efendim, buyurun. Buyurun. Buyurun efendim işte. Bu hepsi göz önünde olan bir şey. Buyurun.
Bir saniye Şevket Bey. Gelin Şevket Bey.
Buyurun efendim. Buyurun.
Acayip.
Dalga diye mi?
Dalga diye. <laughs> E, suyla çok ilgili olduğu için bunu bulabildim.
Deniz kızı aynı zamanda Nami.
Tamam, hepsi.
Var.
Ee,
<laughs>
LoL'ü bilmeyenler için de Nami de deniz ve sularla birlikte böyle skill atan birisi. Deniz kızı.
E sen şimdi su bulan adam mı, bulamayan adam mı?
kadar... Ben su bulan adamım. Bir tane e, çomağım var benim böyle. Ve e, suyun üstlerine geldiğim Böyle oynuyor.
Allah Allah ya! Kes ulan!
E, ama su bulabiliyor muyum?
Lan oğlum, lan oğlum siz biliyor olabilirsiniz. Chatte bilmeyenler var belki. Anladın mı?
<laughs> Göreceğiz ya. O zaman mekanı alıyoruz efendim. Reji.
Maslak Otosanayi.
Abi kızacaksan cevaplama. S M Body gel. Gel gel ne oldu S M Body söyle bakalım dur. Nerede o? Abi kızacaksan cevaplama. Mesela senin karşılığın ne oluyor? Mesela Kemal dediler hangi wild karakteri? S M Body bir şey diyeyim. Benim sıram geldi mi? Sen benim karakterim bir şey duydun mu? Daha söyledim mi ben? Ben birazdan söyleyeceğim S M Body. Yani bir izlesek anladın mı? Yani olayı zaten kavrayacağım. Anladın mı? Birazdan bir gelsin. Mesela Şükrü söyledi, Nami dedi. Ben de söyleyeceğim orada. Yok kızmıyorum ben. Bak kızmıyorum ya. Kızacaksan cevaplamadım. Kızmıyorum ki ben. Fenomen olarak seni kullanırlarsa ne olur? Onu hiç onu düşünmedim lan. S M onu demiyor kral. Meme sen olarak seçilsen diyor. Karşına kimi LoL hero'su alırlardı? He işte onu vallahi düşünmedim. Olabilirmiş harbi.
Suya ihtiyacı olan bir bölge bu arada.
Tamam, evet, suya. Gerçekten.
Ama dalga geçti.
Peki Maslak Otosanayi'de savaş başlıyor o zaman.
Benim ilk saldırım önce seni bir suya hapise alıyorum. Seni üstüne büyük bir su dalgası gönderip üç saniye boyunca kilitliyorum.
Ben ama
Q'su değil mi? Q aynen. Bak bilenler skill'i yazsınlar. Q.
Yani suyun gel gelişini hissettim ben çubuğumla.
Kaçıyor musun?
Ve dojladım yani. Kaçıyorum ben ondan.
Yani, o zaman
şöyle yaptım.
Oğlum adam su bulan adam. Sen niye su dalgası atıyorsun?
E ne atayım, başka özelliği yok.
Şimdi saldırı geliyor.
Hadi bakalım.
<laughs> Ben bunu hiç düşünmemiştim. Şimdi biliyorsun insan vücudunun büyük bir kısmı sudan oluşur.
İnsan değilim.
Şimdi <clears throat> çomağım var benim.
Hmm. Tamam abi buyur.
Çok çabuk buraya vardı ya.
Çomağımla böyle dürtüklüyorum seni.
Tamam, ben o hasarı yemek istiyorum, o ufak hasarı. Tamam, ben de o zaman Medcezir skill'imi kullanıyorum. Medcezir yeteneğimi atıyorum.
Eyvah.
Kendime cam basıyorum. Dalga benden sekiyor, sana çarpıyor, sana da hasar veriyorum.
Ee, nasıl bir
W'ydu bu galiba.
Su üstüne yağıyor böyle, düşüyor üstüne.
hasar veriyor? Dalga böyle beni sürükledi mi?
W.
Yok, üstünden, tependen geliyor.
Mi? Üstüme ha, bayağı
Yani kovayla su atmışlar gibi.
Bana geldi dalga.
anladım. Bayağı böyle şok.
Bana dalga bak böyle geldi, buradan çıktı, senin üstüne çöktü.
Anladım. Ben bir çubuk daha bulayım. Daha büyüğünü. <laughs> O zaman bundan sonra.
Otosanayi'deki bütün çalışanları çağırıyorum. Burada güzel bir kız var diye. Ben güzel bir kızım.
Peki.
Onlara dalga çağrının hediyesini veriyorum.
Peki.
E.
Onların hepsi, bütün çalışanlar büyü hasarı vuracaklar.
Büyü yapıyorlar bana.
Evet. Bir de üstüne gelgit dalgası atıyorum. Bu gelgit dalgası da bu aynen ultim.
Ultim miydi?
Bu özellikten bir de pasifimden hareket hızı kazandılar. Ben gelgit dalgası da atınca hareket hızı ikiye katlandı.
Attın. Hı hı.
Ve bütün hepsi arkalarında
Az siktir. Öyle mi oluyordu lan? Bak ben buraya odaklanamamışım ha. Ulti atınca takım arkadaşlarım varsa orada. Ee, onlar şey mi, hız mı kazanıyor ekstra? Allah Allah.
büyük bir dalgayla sana koşuyorlar saldırmak için. Hadi kaç.
Gel git bana doğru geliyor. Gidiyorum geliyorum. Gel gitin tersi olduğu için gel giti blokladım.
Hadi gel git sanayi çalışanların da dojla.
Ben YouTube'a video yüklüyorum. Su bulan adam diye. Ve hepsi aa bu neymiş falan diye. Onu açıyorlar ve hepsi şu anda stun yedi, böyle video izliyorlar karşımda ve beni unuttular bile. Aa.
Ee, tam counterlamak için sen videoyu açtın. Açtırdın. Hepsi izlerken reklam girdi.
Hı hı.
Kapattılar.
Ama.
En zayıf olduğum
Reklam girdi, kapattılar, hadi bakalım.
En zayıf olduğum şey.
Premium almamışlar.
Videonun başında sana bir şey söylemiştim. İnsan vücudunun büyük bir kısmı sudur.
Ay.
Beni en güçlü olduğum yerden vurmaya çalıştın ama hepsini böyle böyle dalga dalga kenara çekiyorum böyle iç, yüz vücutlarındaki suyu kullanarak.
Tamam.
Manyeto gibi düşün böyle.
Tamam. Hepsi sana farklı farklı şivelerle küfür ediyorlar.
Bunu kaldırabileceğimi sanmıyorum, evet. <laughs>
Bravo.
Kolaydı. Teşekkür ediyorum.
Evet, karakterinizi alalım.
Ben Sona'yım. Müzik dehası.
Eee.
Brent sandınız değil mi? He, herkes Brent alırım sandı değil mi? Ya.
League of Legends'taki virtüöz karakterlerden bir tanesiyim.
Hı hı. Ben de Mad Vahit dediğimiz e, başka bir müzik dehası. E, galiba o da
Yine bilmeyenler için hemen bir.
Hadi bakalım. Görüyorum. Duyuyorum. Biliyorum. Bir gün gelecek.
Yok böyle bir şey hocam. Paşa Vahit, Deli Vahit, aşmış kendini. Aman uzaylılar bile onu dinlemiş. Oh, salla burayı hocam.
Vahit abimiz.
League of Legends'tan bir karakter olabilir. <laughs> Emin değilim. Mekanı alalım.
Baron'un önü. Baron'un?
Baron mu?
Baron'un önü, baron.
Baron.
Baron önü.
Ha, baron.
Önü V S geldi.
Ha, baron. Baron önü.
<laughs> Ben baro anladım.
Ben de baron anladım.
<laughs> Gittikçe saçmalaşıyor diyecektim.
Baron'un önündeki
Çarmağanım mı geldiler? Çarmağanım hoş geldiniz. Çok teşekkürler efendim. Güzel yayınlar demiş. Çok çok sağ olun efendim.
Çalının içinde kendimi göstermeden gizli bir şekilde gelmeni bekliyorum. Seni oraya V S Nasıl hemen yanında var ya.
Baronun önünde çalı yok oğlum. Baronun önü değil, bayağı şeye doğru, mid, mid lane'e doğru.
Nasıl yok ya? Baron, Baron arkadaşlar yani Baron şurada şöyle şurada bir çalı var. Nasıl yok ya? Ulan Baron'un Allah Allah yok diyor var diyor. Baron önü. Bekle. Arkadaşlar bakın. Burası baronun önü mü? Burada değil. Şurada bak. Çıkmamış ki tam. Bir dakika göstereceğim onu.
Bakıyoruz. Yine
Heh, baron önü çilekler. Bak.
Yine yine Grace almayı başar. Erken kullandılar.
Heh, bura baronun önü bak şimdi.
Erken
Bak şuraya bir kamerayı aşağı alsın.
kullandılar ama çalamadı.
Ejderhayı da Beşiktaş aldı. Çilekler başlattı. Beşiktaş bitirdi. Çalabilecek mi? Hayır, çalmayı başaramadı.
Baronu he.
Bakalım alabilecekler mi?
Baronu şimdi he.
Evet, almayı başardılar.
Bu aşağı yürüyün aşağı aşağı.
İçeri girdi Astarte. Girdiği gibi havaya zıplayıp öldü o noktada.
Aşağı he. He şu. Şu işte ya. Bu.
Da çaldı, çalmayı başardı. Adeta dolaşıyor orada ve çaldı.
Dediğim yer orası ya. Ya önü işte, önü, çaprazı, önü baba o. Ya baron baktı mı önümde diyemiyor mu? Diyor. Baron böyle kafayı çevirsen önümde der, anladın mı? Baronun önü. Barona sormak lazım bunu arkadaşlar.
Ha.
Ama oradan barona geçerken görüyorsun.
Tamam, o sayılabilir, evet. Tamam.
Yani şöyle düşünün ama. Hayır, burada şey yok şimdi seni gel lan demişim baronun önüne.
Estağfurullah.
Öyle muhabbet dönüyor ya.
Hı hı.
Gel bir ve bir baronun önüne demişim
Aynen.
Heh.
ama orada bekliyorum.
Ha,
Ha, çaldı.
Çalıda.
salaktasın.
Geçecek aynen geçecek,
Ha.
Anladım, tamam.
arkalayacağım.
Heh.
Tamam o zaman ben e, şöyle şans eseri o gün e, Kobra Murat'ın şovuna gittiğim için e, diğer taraftan gidiyorum. Öbür taraftan gidiyorum. Bakıyorum. Abi diyorum, arıyorum seni.
Yoksun.
E, yoksun, ben geldim.
Yemedi mi?
Neredesin diyorum.
E ben de geçiyorum. Ben de seni bulamıyorum. E dağılıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Savaş olmuyor.
<laughs> Tamam yarın yapalım o zaman. Oraya geçiyorum abi. Başlıyorum çalmaya böyle. dokuz sekizlik bir şeyler basıyorum.
Ha ha ha.
Var ya böyle şeyler. Çılgın.
Birden Q skillimi, cesaret ilahisi skillimi sana atıyorum.
Hmm.
Bu skillim sana bir nota gönderiyor.
Heh.
Hı hı.
O notadan sonra
İlk defa bir nota görüyorsun bu arada.
Evet. <laughs> Bu ilk gerçekten.
bu muymuş diye şaşırıyorsun ve ilave hasar yiyorsun.
<laughs> Hmm. Şimdi ben o hasarı yiyorum. Ama o notaya birdenbire aşina olduğumu fark ediyorum. Hemen o notayı tak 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 dokuz sekizliğe çeviriyorum tekrar. Hemen onu böyle bir güzel bir şarkıya çeviriyorum. Coverlıyorum notanı. Ve hemen.
Yalnız attığı nota cesaret ilahisi.
<laughs> Nota mı?
Al, tamam.
İlahi cover.
İlahi cover tabii canım.
Sana dokuz sekiz yapıp geri gönderdi.
Aynen.
Arp'ım var ama ben D J Sona skiniyle girmişim. Müzikoloji bitirmişim. Ne kadar cahilce bir nota gönderdiğini duyup oradaki yanlış bastığın gam üzerindeki notaları sana içerisinden çekip geri gönderiyorum.
Ben çılgın bir insan olduğum için e, caz yap ya caz yapıyordum orada. E, cazda gam diye bir şey yoktur.
Hmm.
Ben de öyle değil mi hocam?
Hmm.
<laughs> Şu anda üç tane dansöz summon ediyorum. Önümde. Çünkü bakıyorum sen atak yapıyorsun bana. Ben o üç dansözü summon ediyorum. Onlar salınıyorlar önümde ve bir alan bariyer bana basıyorlar.
E skillimi.
Abi sona sağır neyi duyuyorsun? Abi sona sağır neyi duyuyorsun? Şş, ya ya. <laughs> Sus lan, sus, orayı okumadım ben, öyle mi?
Ha, dilsizmiş oğlum, sağır değilmiş. Dilsizmiş, dilsiz, sağır değilmiş, tamam. Duyuyor mu oğlum işte? Tamam yani konuşmuyor mu? Doğru lan, zihinden böyle bir şey diyor değil mi? Sona'nın. Aynen böyle. Hani zihinden böyle gönderiyormuş gibi bir şey. Doğru.
Yani sürat şarkısı skillimi atıyorum. Sürat şarkısı skillim de <clears throat> çevremde belli bir e, alanda insanları hızlandırıyor.
E hız veriyor.
Oradaki dansçılar o kadar hızlı dans
Adam o kadar marka giyiniyor ki sakalında <laughs> Adidas amblemi var lan o. <laughs>
etmeye başlıyor
Oğlum tişörtün şeyi ucu ucu şurası. <laughs> Adidas set giymiştim o gün, ondan o tişörtün şeyi şurası.
ki yoruluyorlar, artık yere düşüp pes ediyorlar ve önündeki bariyeri kırıyorum.
Aman tanrım. E ben hemen oradan tuşlara basıp bir şeyler yapıyorum. Bir şeylerin seslerini falan değiştiriyorum. Ondan...
O arkada yaptığın hareket ne abi?
O abi o arkada <laughs> o arkada çok tatlı bir şey vardır. Çok tatlı bir düğme vardır. Ondan...
Anlamıyorsun değil mi?
Hiç fikrim yok. Ben neyse onun da tuşlara basarken abi birdenbire Kobra Murat'ı çağırıyorum.
Kemal kurgun mu yoksa aklınızdan mı yapıyorsunuz? Aklımızdan yapıyoruz oğlum. O anki yaratıcılığa göre adam bir şey söylüyor. Ben bir şey söylüyorum. O bir şey söylüyor. Baktığım şey sadece işte Şükrü'den öğrendiğim skill'in isimleri. Yoksa skill'leri de biliyoruz ya.
Kobra Murat geliyor. Kobra Murat Kobra olarak geliyor ama.
Birden geri adım atıp size bana gönderdiğiniz notayı ha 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 crescendo ultisi olarak pat geri atıyorum.
Hayda.
R.
O zaman ben dans ettim, bu damage'ı yedim. Çok az bir canım kaldı. Onunla artık kendimi aşma skillimi açıyorum. Ve şu anda uzaylılar falan beni dinliyor. O yüzden inanılmaz güçlendim.
Deli Vahit aşmış kendini.
Yani açtım kendime.
Uzaylılar bile onu dinlemiş.
Açtım şu anda kendimi.
Yok lan herhangi bir oğlum şeyi zaten görseniz ee, bak diyor Batuhan, izlemeden kurgu demeyin. Ben izledim kurgu. Ya amına koyayım Batuhan, ben de, de bir şey diyecek. Bir Twitch yayıncısı. <laughs> Ben dedim herhalde orada şey yapacak. Bir Twitch yayıncısına kurgu bir şey verdin mi? Videoda zaten sıçıyor böyle, anladın mı? O kaç kere denk gelmişsindir. Söylediğimiz oldu. Burada şunu kurguladık falan diye. O zaman kötü gözüküyor zaten yani. Lan burada ne var sanki? Çok mu zor? Otursanız siz söyleyemeyeceğiniz mi aynı şeyleri? Çok zor bir şey değil ki. Onu nasıl düşündü ya falan mı? <laughs> Adam diyor ki dansöz koydum diyor. Ben de diyorum E bastım. Hızlandırma skillim. Dansözler daha hızlı dans etmeye başladı. Yoruldular, oturdular.